Bismillahirrahmanirrahim. Sorgu hakimliğinin son tahkikat kararnamesinin arkasında denilmiş ki, Heyet-i Vekile Mucizat-ı Kur'aniye'yi, yani yalnız yirmi beşinci Söz Risalesini, üç ayetin medeniyete karşı beyanatı, şimdiki kanunu medeniyete uygun gelmediği bahanesiyle resmen dağılmasının yasak edilmesine ve toplanmasına dört ay evvel bir karar vermiş diye yazılı gördüm. Buna cevaben Mucizat-ı Kur'aniye şimdi Zülfikar'dadır ve Zülfikar'ın dört yüze yakın sahifesinden yalnız iki sahifesinde otuz sene evvel medeniyetin Kur'an'a karşı tenkitlerine itiraz edilmez bir tarzda cevap verilen ve üç eski risalemde bulunan üç ayetin tefsiridir. Biri tesettür-ü nisvan hakkındaki ayet, ikincisi irsiyet hakkında feli ümmihis sudus, üçüncüsü yine irsiyet hakkında feli zekeri mislü hazzil ünseyeyn ayetindeki hakikatların hikmetini feylesofları ilzam edecek bir surette iki sayfayı yirmi sene evvel ve başka risalelerimde otuz sene evvel yazdığım halde bugün yazılmış gibi tevehhümüyle dört yüz sayfa Zülfikar yasak edilmesinin yerine o iki sayfayı Zülfikar'dan çıkarıp kitabımızı bize iade etmek kanunen hakkımızdır. Nasıl bir mektupta zararlı bir iki kelime bulunsa o kelimeler kaldırılır, mütebakisinin neşrine izin verilir. Bu kabilden mahkeme-i adilenizden bu hakkımızı isteriz. Bir ay evvel bize verilen kırk sayfelik iddianameyi birisi yanıma gelip bana okumaya imkan bulamadığından, bugün on bir Haziran'da yeni olarak iddianameyi bana okudular. Ben dinledim. Gördüm ki size yazdığım iki ay evvel itiraznamem, bir aya yakın evvelde itiraznamenin tetimmesi, bir aya yakın evvelde itiraznamemin tetimmesi ve lahikası, hem Ankara'nın altı makamatına hem makamatınıza da verilmiş. İşte bu itirazname o iddianameyi esasıyla kesiyor ve reddediyor. Yeniden iddianameye karşı itirazname yazmaya hiç lüzum görmüyorum. Yalnız iki üç noktayı makamı iddiayı hatırlatmak nev'inden derim ki, Ben iddianameyi nazar-ı itibara alıp cevap vermediğimin sebebi bizi beraat ettiren üç adil mahkemenin haysiyetini kırmamak ve ihanet etmemek içindir. Çünkü o mahkemeler şimdi iddianamedeki esasları tamamıyla inceden inceye tetkikten sonra bize beraat vermişler. Onların beraatini hiçe saymak, adliyenin şerefine ilişmektir. İkinci nokta. Makam-ı iddia cerbezesiyle binler mesail içinde bir iki meseleye hatırımıza gelmeyen bazı manalar vererek bizi ittiham ediyor. Halbuki o mesailler Nur'un büyük mecmualarında var. Mısır Camiül Ezher uleması ve Şam-ı Şerif büyük alimleri ve Mekke-i Mükerreme ve Medine-i Münevvere'nin müdakkik hocaları ve Halep vesaire hususan Diyanet Riyasetinin muhakkik alimleri onları görüp kemali takdirle tahsin ve tasdik ettikleri halde hocavari ve alimane bazı ilmi itirazları bu iddianamede hayretle ve teaccüple gördüm. Haydi bazı yanlışların bulunsa bile binler alimlerin görmedikleri veya ilişmedikleri itiraznamedeki o yanlışlar hakiki olsa da bir suç olamaz. Yalnız ilmi bir hata olabilir. Hem üç mahkeme bütün Risale-i Nur'u ve bizleri beraat ettirdi. Yalnız Eskişehir Mahkemesi bir tesettür-ü nisvan meselesine dair yirmi dördüncü lem'anın on beş kelimesini sebep gösterip bana ve yüzde on beş arkadaşıma hafifçe bir ceza verdi. Size takdim ettiğim tetimme-i itirazımda üç yüz elli bin tefsirin hükmüne ittiba ile o tefsirim için mahkumiyetimi ruh-i zeminde adalet varsa o hükmü kabul etmez diye yazmışım. Makamı iddia bin dereden su getirir gibi yirmi seneden beri yazılan kitap ve mektupların bazı cümlelerini zekavetiyle aleyhimize çevirmeye çalışmış. Halbuki bu noktada bizi beraat ettiren üç değil, belki beş altı mahkeme bu mevhum suçta bize şerik oluyorlar. Ben o adil mahkemelerin haysiyetine ilişmemek lazım geliyor diye makamı iddiaya hatırlatıyorum. Üçüncüsü, ölmüş gitmiş, hükümetten alakası kesilmiş ve inkılaptaki bazı kusurata sebep olmuş bir reise, sarihan tenkit ve itiraz da olsa kanunen bir suç olamaz. Halbuki sarahat değil, o kendi cerbezesiyle külli beyanatımızı ona tatbik etmiş.
O mahrem ve herkese bildirmediğimiz manaları izhar ve teşhir edip, umumun nazar dikkatini celbediyor. Eğer onda bir suç varsa, o makamı iddia suçlu olur. Çünkü halkı teşvik edip o manalara nazar dikkati celbediyor. Dördüncüsü, üç mahkeme cemiyet noktasında bize kat'i beraat verdiği halde, yine eski nakarat gibi gizli cemiyet vehmine bin dereden su toplamak gibi emareler araştırmış. Halbuki siyasi ve vatan ve millete zararlı olan müteaddit cemiyetler varken, onlara müsaade ve müsamahakârane bakmak ile beraber, bizim gibi binler şahitlerin ve emarelerin şehadetleriyle ve altı vilayetin ilişmemeleriyle sabit olan nur talebelerinin ders arkadaşlıklarına ve sırf vatan ve millet ve din menfaatine ve saadet-i dünyeviye ve uhreviye hesabına ve hariçten ve dahilden gelen ifsat cereyanlarına karşı mücahidane tesanütlerine gizli cemiyet namını vermek ve yirmi senede yüz binler Risale-i Nur şakirtlerinin emniyeti ihlale dair hiçbir vukuatları kaydedilmediği halde, dini alet ederek emniyeti ihlale halkı teşvik ediyor diye makamı iddia onları ittiham etmesi değil nev-i beşeri, belki zemini de hiddete getirip o ittihamı reddeder. Her neyse, daha fazla söylemeye lüzum görmüyorum. İddianameden çok evvel yazılan itirazname ve tetimmesi ona bir cevabımızdır. Afyon cezaevinde mevkuf Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi Sübhanehu. Afyon Mahkemesi'ne ve Ağır Ceza Reisine beyan ediyorum ki, eskiden beri fıtratımda tahakkümü kaldıramadığım için dünyaya karşı alakamı kesmiştim. Şimdi o kadar manasız, lüzumsuz tahakkümler içinde hayat bana gayet ağır gelmiş, yaşayamayacağım. Hapsin haricinde yüzler resmi adamların tahakkümlerini çekmeye iktidarım yok. Bu tarz hayattan bıktım. Ben sizden bütün kuvvetimle tecziyemi talep ediyorum. Şimdi kabir elime geçmiyor. Hapiste kalmak bana lazımdır. Makamı iddianın asılsız isnat ettiği suçlar siz de bilirsiniz ki yok. Beni cezalandırmaz. Fakat beni manen cezalandıracak vazife-i hakikiyeye karşı büyük kusurlarım var. Eğer sormak münasip ise sorunuz, cevap vereyim.
Evet, büyük kusurlarımdan bir tek suçum, vatan ve millet ve din namına mükellef olduğum büyük bir vazifeyi dünyaya bakmadığım için yapmadığımdan hakikat noktasında affolunmaz bir suç olduğuna ve bilmemek bana bir özür teşkil etmediğine şimdi bu Afyon hapsinde kanaatim geldi. Nur şakirtlerinin halis ve sırf uhrevi nurlara ve tercümanına karşı alakalarına dünyevi ve siyasi cemiyet namını verip onları mesul etmeye çalışanların ne kadar hakikattan ve adaletten uzak düştüklerine karşı üç mahkemenin o cihette beraat vermesiyle beraber deriz ki, hayat-ı içtimaiye-i insaniyenin, hususan millet-i İslamiye'nin üssül esası, akrabalar içinde samimane muhabbet ve kabile ve taifeler içinde alakadarane irtibat ve İslamiyet milliyetiyle mümin kardeşlerine karşı manevi muavenetkârane bir uhuvvet ve kendi cinsi ve milletine karşı fedakârane bir alaka ve hayat-ı ebediyesini kurtaran Kur'an hakikatlarına ve naşirlerine sarsılmaz bir rabıta ve iltizam ve bağlılık gibi hayat-ı içtimaiyeyi esasıyla temin eden bu rabıtaları inkar etmekle ve şimaldeki dehşetli anarşistlik tohumunu saçan ve nesil ve milliyeti mahveden ve herkesin çocuklarını kendine alıp karabet ve milliyeti izale eden ve medeniyeti beşeriyeyi ve hayat-ı içtimaiyeyi bütün bütün bozmaya yol açan kızıl tehlikeyi kabul etmekle ancak nur şakirtlerine medar mesuliyet cemiyet namını verebilir. Onun için hakiki nur şakirtleri çekinmeyerek Kur'an hakikatlerine karşı kutsi alakalarını ve uhrevi kardeşlerine karşı sarsılmaz irtibatlarını izhar ediyorlar. O uhuvvet sebebiyle gelen her bir cezayı memnuniyetle kabul ettiklerinden mahkeme-i adilenizde hakikat-ı hali olduğu gibi itiraf ediyorlar. Hile ile, dal kavukluk ile ve yalanlarla kendilerini müdafaya tenezzül etmiyorlar. Mevkuf Said Nursi radıyallahu anh.